Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşelere sonbaharın gelmesiyle nasıl çiçek açtırabiliriz? Bununla ilgili çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Sonbahar bütün çiçekler için yeniden yaprak çıkarma, kök çıkarma ve çiçek açma dönemidir. Bu yüzden sonbaharda mutlaka yazın aşırı sıcaklıklarda kalan ve gelişimi duran menekşeleri yeniden canlandırmak gerekiyor. Bunun için Ee, özellikle evdeki çiçeklerinize mutlaka gübre vermeniz gerekiyor. Şu anda artık mevsimlerin değişmesiyle çiçekler de bu mevsim değişikliğini hissederek yeni çiçek dalları çıkarırlar. Menekşelerin de çiçeklenebilmesi için mutlaka menekşelerinize yeni bir bakım yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere elimde rengarenk ve kendi büyüttüğüm menekşelerim var. Bugün menekşeleri yeniden canlandırmak ve bol bol çiçek çıkarmasını sağlamak için yeni bir gübre tarifim var ve çok etkili. Bugünkü gübre tarifim için sarımsak kullanacağım. Daha önce birçok videomda sizlere sarımsağın faydalarından bahsetmiştim. Sarımsak özellikle çiçeklerin yeni yaprak, yeni çiçek dalı ve kök çıkarmasını kolaylaştırır ve güçlü bir antioksidandır. Sarımsak içerisindeki bütün mineraller çiçeklerin gelişimini destekler. Menekşelerde sarımsağı kullanırken menekşe sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben üç tane menekşe için sadece bir diş sarımsak kullanacağım. Bir diş sarımsak menekşeler için yeterli. Şimdi bunu soyuyorum. beş yüz milimlik kavanozun içerisine alabildiği kadar su koyuyorum ve kapağını kapatıp bu karışımı bir gece serin bir yerde bekleteceğim. Bu sırada menekşeye ilk bakım için budama yapıyoruz. Menekşelerin çiçek açabilmesi için yapmanız gereken en önemli püf nokta çiçekleri solan, yaprakları yaşlanan ve sararan e, yaprakları kesmek. Bu budama işlemi oluyor ve e, bitkilerin kendisini yenilemesi, yeniden canlanabilmesi için çok önemli. Çünkü sararan yapraklar ve solan çiçekler üzerinde kaldığı sürece e, bitki kendini yenilemez ve gücünü ona verir.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, şimdi artık bir gece beklettiğim bakın, e, sarımsaklı suyumu e, bitkilerim için kullanabilirim. Bu arada bunu bütün bitkilerinize kullanabilirsiniz. Sadece menekşelere değil, orkidelere, menekşelere ve evdeki bütün çiçekleriniz için kullanabilirsiniz. Hemen süzüyorum. Sarımsak tanelerinin bitkinin e, toprağın içerisine girmemesi gerekiyor. Çünkü zarar verir. Çok e, etkili. Evet, su hazır. Şimdi bu hazırlamış olduğum suyu menekşelere vermeden önce üçüncü önemli püf nokta olarak menekşeyi ne zaman sulamalıyız? Menekşeler nemli toprakları sever. Bunu anlamak için e, özellikle su vermeden önce toprağına dokunun. Eliniz ile dokunduğunuz zaman eğer toprak nemli ise menekşeye su vermenize gerek yok. Çünkü fazla sulama menekşelerin maalesef yapraklarının hızlı bir şekilde çürüyüp solmasına sebep olur. Bakın özellikle üst toprağa değil içten dokunduğunuz zaman toprağın nemli olduğunu görebiliyoruz. Ve menekşeler aşırı kuru toprakları da sevmez. Her zaman nemli olacak şekilde su vermemiz gerekiyor. Özellikle menekşelere su verirken dikkat etmeniz gereken yapraklara değmeyecek şekilde ve yaprakların aralarına girmeyecek şekilde vermeniz gerekiyor. Yani kenar kısımlardan. Bu hazırlamış olduğumuz sarımsaklı suyu menekşelere ayda bir kere verebilirsiniz. Ben her bir sıvı bitki besini sonrasında tekrardan toprak kurudukça normal su veriyorum. Yani iki e, sıvı bitki besini arasında bir kere normal su veriyorum. Sizler de bu sıralamaya göre bitkilerinize gübre verebilirsiniz. Ve her bir e, saksı için toprak nemleninceye kadar olması gerekiyor. Yani toprağın kuru kalmaması gerekiyor. Ben kaşık kaşık koydum. Eğer isterseniz bu şekilde kaşık kaşık koyabilirsiniz. Ya da eğer isterseniz e, direkt tepsinin içerisine de suyu koyup menekşenin yeterli suyu almasına yardımcı olabilirsiniz. Çünkü üstten sulamalarda menekşe yaprakları su aldığı zaman çok çabuk çürüyebiliyor. İsterseniz bakın bu şekilde direkt tepsiye çok fazla değil, e, çiçeklerin çekebileceği kadar suyu koyarsanız eğer bitkilerde çürümenin de önüne geçmiş olursunuz.
Ve diğer bir önemli püf nokta, bu tarz bitkileri mutlaka bol ışık alan bir yere koymanız gerekiyor. Menekşelerde çok aşırı sıcaklıklarda ya da direkt güneş alan pencere önüne konulmaması gerekiyor. Eğer direkt güneş alan bir pencerede kalırsa yapraklarının rengi çok açılır, yani sarı olur. Eğer menekşe yapraklarınızın rengi koyu, yeşil ve canlı değilse bu çok güneş aldığını da gösteriyor. Fakat karanlık bir yerde de kalmaması gerekiyor. Mutlaka menekşeler bol ışık alan pencereye yakın aydınlık bir yer olması gerekiyor. Bu anlattığım bütün püf noktalar umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer bu anlattığım püf noktaları beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.